İstanbul İstanbul kanalımızdan herkese merhaba. Bugün nar fidesi nasıl dikilir, nasıl köklendirilir? İlk olarak şöyle köklendirdiğimiz bir nar fidesi var. Bunu biz şu şekil kutuya diktik. Kutuyu gösterelim. Şöyle nar budama zamanında budadığımız nardan her bir çubuktan bu şekil dikiyoruz. Bu belli bir süre sonra üzerinden bir sene geçiyor neredeyse. Şu şekil kökleniyor. Bakın. Yani bu her narda onlarca fide yetiştirebiliyorsunuz bunu. Bu şu an köklenmiş hali. Ben topraktan az önce söktüm bunu. Şimdi şöyle bir yalağım var. Böyle bir yalağımı açtım. Şimdi bunu şu şekil. Bu köklü olduğu için, tamam mı? Bunu bu şekil koyup şöyle kapatıyorum. Güzelce. Köklenmediği zaman, direkt çubuk olduğu zaman bunu çakacağız. Bu köklü olduğu için çakmaya gerek duymuyorum ben. Güzel bunu şu şekil. Normal aşılı bir fidan almış gibi bunu bu şekil yapıp kapatıyoruz şöyle. Biraz daha toprak atacağım buna. Şöyle taşlarını temizleyeyim. Daha sonra bunu güzelce bir çiğneyeceğim. Can suyunu verip nar fidesi dikme videomu sonlandırmış olacağım. Şu şekil. Şu şekil. Bu şekilde yaptıktan sonra şunu güzel böyle sert bir şekilde, boşluk kalmayacak şekilde çiğniyorum. Arasındaki boşluğu havaya alıyorum. Şu şekil. Daha sonra buna bir can suyu döküyorum. Şu şekil. Bu su, can suyu arada boşluklu yerleri tamamıyla aşağı doğru kapatıp dolduruyor. Nar fidesi dikim videomuz bu kadardı. Bununla ilgili herhangi bir soracağınız bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dileriz.